Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor AYŞE'DEN Acun Ilıcalı'yı yıkacak Survivor itirafı. Acun bir daha ismini anarsa iki olsun. Aldığı paralar yetmedi, öyle bir şey dedi ki. T V sekiz ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Ayşe Yüksel'in Acun Ilıcalı'yı yıkacağı düşünülen Survivor itirafı ortalığı karıştırdı. Acun Ilıcalı'nın bu söylemelerden sonra ismini bile anmayacağı konuşulurken, Ayşe Yüksel'in Survivor yarışmasından kazandığı paralar gündem haline geldi. Öyle bir şey dedi ki. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi bir yarışmasında ilk kez görülen Ayşe Yüksel, hem duruşuyla hem de performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. iki bin yirmi bir yılında yarışmadan üçüncü olarak ayrılan Ayşe Yüksel, All Star sezonunda olmayacağını söylemesine rağmen yeniden katılması hayranlarını ayağa kaldırmıştı. Survivor All Star sezonundan dördüncü olarak ayrılan Yüksel'in sosyal medya üzerinden yapmış olduğu tek bir paylaşım Acun Ilıcalı'nın ağrına gitti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında beş ay kadar zaman geçiren Ayşe Yüksel'in haftalık olarak yirmi dört bin lira aldığı biliniyordu. Ayda en az yüz bin lira alan Ayşe Yüksel'in beş aylık sürecin sonunda beş yüz bin lira kazandığı ve öylece Survivor yarışmasından ayrıldığı biliniyordu. Survivor yarışmasından sonra tatil tatil gezen Ayşe Yüksel'in Survivor itirafı ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya üzerinden bir soru cevap etkinliği düzenleyen Ayşe Yüksel, kendisine gelen, "Kral, Survivor yarışmasına hazırlanırken nelere ağırlık verdin?" sorusuna Ayşe Yüksel şok bir yanıt verdi. Yüksel, "Valla bence mental sağlığını korumaya ağırlık ver yeter. En çok yorulan o oluyor çünkü spor yapıyorsan gerisini hiç düşünme" açıklamasında bulundu. Ayşe Yüksel'in bu sözlerinden sonra Acun Ilıcalı'nın çok kırılacağı ve artık yüzüne bile bakmayacağına dair yorumlar yapıldı. Acun Ilıcalı tarafından ün kazanan Ayşe Yüksel'in Survivor yarışmasına bir daha katılıp katılmayacağını kendisinin bile bilmediğini açıklamıştı. Sizler Survivor Ayşe'nin açıklamaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.